Türkiye'nin en önemli turizm merkezlerinden birisi olan ve iki bin iki yüz metre rakımda bulunan Kartalkaya Kayak Merkezi'nde son yağan kar yağışı ile birlikte kar kalınlığı elli santimetreye ulaştı. Hava sıcaklıklarının sıfır altına düşmesiyle birlikte yapay kar takviyesi yapılarak pistlerdeki kar kalınlığı arttırılmaya devam ediyor. Kayak sezonunda on binlerce yerli ve yabancı tatilcilerini ağırlayan iki bin yatak kapasiteli beş otel sezon öncesinde tüm hazırlıklarını tamamladı. Otel çalışanları tarafından pistlerde son kontroller yapıldı. Kayak merkezinde yeni sezon on beş yirmi iki Aralık tarihlerinde açılacak.
Şimdi kar elli santim civarında kar var. Oteller hepsi hemen hemen hazırlıklarını bitirdi. Otellerin yarısı on beşinde bu hafta açılıyor. Geri kalanı da yirmi ikisinde tamamı açılmış olacak. Ama yirmi ikisine kadar bayağı iyi bir kar yağışı var. Yılbaşında çok güzel kayak olacağını düşünüyorum. Çünkü yılbaşında en az bir elli santim daha kar var. Bir metre karla harika kayak olur. Şu anda otellerin hiçbiri dolu değil ama son dakika hepsi dolar. Hepsi dolar. Bu sene iyi bekliyoruz. Yani en az iki yüz elli üç yüz bin kişi gelir. Beklediğimiz karlar e, gelirse iyi meteoroloji raporları da gelecek gibi gösteriyor. Yani biz e, otelciler olarak her türlü hazırlığı yaptık. Misafirlerimizi bekliyoruz.